Merhaba arkadaşlar. GameObject, küçük GameObject ve this arasındaki fark genelde karıştırılır. This name deyince mesela o da game kübümü söyler. GameObject name game dediğim zaman o da name'i söyler. Böyle bir kafa karışıklığı olur. Şimdi GameObject dediğimiz vakit şöyle düşünebiliriz. Küçük GameObject dediğimiz vakit script'in bağlı olduğu obje diyebiliriz. Şunu, bir dakika şunu sileyim. Şöyle print diyeyim. GameObject diyeyim küçük harfle. Script'in bağlı olduğu obje diyebiliriz buna, tamam mı? Pardon, şuraya bir nokta koyduğum zaman bak burada nelerimiz var. Add component ekleyebiliriz bu objemize. Bu objemize ismini söyle diyebiliriz. İsmi neymiş? Aslında tek tagını söyle diyebiliriz. Biz buna şimdi name'ini söyle diyeceğiz. Genelde karıştığı için. Bir de print diyorum. This diyorum. Arkadaşlar this demek de this name dediğim zaman bu da bana diyecek game object'in ismini söyleyecek. Yani diyecek ki bana yine benim kübüm diyecek. İkisi de benim kübüm diyecek. Ama şunu unutmamanızı istiyorum. This buradaki komponenttir. Bu videoyu bir daha çekiyorum. Get component, get component dedim şunları yanlışlıkla. Get component niye diyorum? Component de işte bunlara diye. O yüzden bir daha çekiyorum. Budur. This kendim demek. This bu. Bu. Bu script sayfası. Tamam mı? Bu demek. Ama name dediğim vakit ne oluyor? Bana gidiyor game object'i söylüyor. Ya genelde game object'inin name'ini söylüyor. Şuradaki en yukarıdaki ismi söylüyor. Sanılmasın ki ben şimdi bu this demek de mesela bu game object'in benim kübümdür. Öyle sanılmasını istemiyorum. Genelde bu karışıyor. Ben box collider'ın bir sonraki videoda göreceksin. Box collider'ın name diye sorduğum zaman bile o objeye gidiyor. Objenin name'ini sana söylüyor. O zaman da mı o da benim kübüm demek oluyor? İşte burada ben bunu play'e bastığım vakit this dediği vakit kendi scriptinden bahsediyordur. Game Object dediğimiz zaman game object'imizden bahsediyordur. Ne oldu? Yüklemediğim için göstermedi. Ctrl S. Şimdi play'e basıyorum. Benim kübüm benim kübüm dedi değil mi fark ettiysen? Şimdi gel. Ben bu name'leri siliyorum. Biri Unity Engine'i diyecek. Diğeri ise kendisini söyleyecek. Benim script'im diyecek. Ctrl S. Biri Unity Engine diyecek. Biri de diyecek ki yani ben script'im. Benim. This kendine bağlı oldu. Yani kendi script'i game object deyince bağlı olduğu objemiz. Yani benim kübüm diye aklında kalsın. This ile bunun arasındaki farkı böyle aklında kalabilir bak. Benim kübüm Unity Engine'deki game obje diyor. Bildiğimiz şuradaki obje diyor yani.
Benim kübüm diyor ama bu diyor ki benim kübümün içindeki ben bir komponentim. Benim script'im ben diyor. Burada ben objeyim diyor. Burada ise benim script'im diyor. Tamam. Şimdi sana bunu kanıtlayacağım. Bu arada niyeyse durdurdum videoyu. Şimdi bak ben buna geliyorum. Game objeyi geliyorum. İkisi de benim, ikisi de burada ne dedi bak. İkisi de benim küpüm, benim küpüm dedi. Tamam. O zaman ben destroy komutunu kullanıyorum. Diyorum ki game object. Ne yok olacak sence? Ctrl S. Dedik ki biz bu demiştik değil mi game object'e? Component değil demiştik. Bu direkt orijinali bağlı olduğu objenin game objesi demiştik. Evet, biraz yavaş benim bilgisayar. O yüzden mesela iki boyutlu oyunlar anlatabileceğim. Ha, objemiz kayboldu. Nerede? Aa, komponentler de kayboldu tabii ki kendi kaybolduğu için. Burada duruyor olabilir. Burada resimler falan da durur. Buraya hiç <laughs> çakma. Burada buraya alakası yok. Burası asset yeri zaten biliyorsun yani. O zaman buradaki resimlerin hepsini o zaman burada da görelim. Kaybolsun hepsi. Orayla ilgimiz yok. Burada bak yok. Obje yok, gözükmüyor. Play'i kapatayım, obje gözükecek. Bak obje gözüktü burada. Ha, içinde komponentler de duruyor burada. Tamam. Game obje deyince neymiş? Objeymiş. This deyince neymiş? Ctrl S. O benim kübüm demişti. O zaman yine benim kübüm mü kaybolacak? Yani name deyince kafan karışıyor. Buradaki obje gibi kafan karışıyor. Aslında bu komponent. Box collider'ı sil dediğim zaman da mesela bu silinir sadece. Ama buna name dediğim zaman yine benim kübüm diyecek. Öyle bir şey var. Burada this'te şimdilik this'i benim script'im olarak algılayın. Bak script kayboldu. Obje duruyor burada. Game obje ise bağlı olduğu obje. This dersem ise işte kendisi benim script'im. Bunun için de şimdilik böyle kalsın. Bir sonraki videoda Box Collider'den de sana bir şey göstereceğim. Nasıl buradaki is trigger'ı artırıyoruz. Nasıl buradan yine name'den benim kübüm diyor. Sana onları göstereceğim. Kendinize iyi bakın.